Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde 7. sınıf konularından olan tam sayılarda toplama ve çıkarma işlemini anlatacağım. Instagram adresimi sağ üst köşeye bırakıyorum arkadaşlar. Çözemediğiniz veya anlamadığınız bir yer olursa Instagram üzerinden soru sorabilirsiniz. Evet, şu an saat 1 ve ben video çekiyorum arkadaşlar. Ankara'da yağmur yağıyor. Belki gök gürültülerin sesini duyabilirsiniz. Videomuza başlıyoruz. Tam sayılarda toplama çıkarma işlemi. Basit birkaç tane kuralımız var arkadaşlar. Pozitif olan iki sayı toplanırken arkadaşlar sayıları topluyoruz ve ortak olan işaret yazılıyor. Örnek verelim. Artı 2 artı 7. 2 ile 7'yi topladığımız zaman 9. Ortak olan işaretimiz artı. Diğer bir maddemiz negatif olan iki sayı toplanırken sayılar toplanır ve ortak olan işaret yazılır. Eksi 2, eksi 7. Sayıları topluyoruz arkadaşlar. 9. Ortak olan işaretimiz eksi 9. Bir diğerine geçecek olursak zıt işaretli iki tam sayı toplanırken mutlak değeri alınıp farkları alınır. Mutlak değerce büyük olan sayının işareti yazılır. Eksi 2 artı 7. Şimdi bunların mutlak değerini bulalım. Mutlak değer içinde eksi 2 eşittir 2 diye çıkar. Mutlak değer içinde artı 7 eşittir 7 diye çıkar. Bunların farkını aldığım zaman cevap 5. Mutlak değerce büyük olan sayımız artı 7 olduğu için artı 7'nin işaretini alıyoruz arkadaşlar. Artı 5. Arkadaşlar ben matematikte ezbere karşıyım. Bu kurallar basit kurallar. Ama bu kuralları ezberlemek yerine tam sayıların mantığını öğrenirseniz eğer işiniz daha kolay olur. Evet arkadaşlar, negatif sayıları bakkala olan borçlar olarak nitelendireceğiz. Evet, bir B'yi bir de 3 rakamını yapamıyorum. 26 yıldır öğrenemedim <laughs> arkadaşlar. Negatif sayıları borçlar olarak, pozitif sayıları cebimizdeki para olarak düşüneceğiz işlemlerimizi yaparken. Şimdi bu aklımızda dursun. Bizim bir parantezli işlemlerde çarpışma dediğimiz kavramımız vardı arkadaşlar. Eksi ile eksi çarpışınca artı, eksi ile artı çarpışınca eksi, artı ile eksi çarpışınca eksi, artı ile artı çarpışınca artı. Parantezler kaldırırken çarpışmayı kesinlikle yapmamız gerekiyor. Eğer ki çarpışmayı yapmadan işlemi yaparsak doğru bir sonuca varamayız. Peki parantezleri ne zaman kaldırıyoruz? Çarpışmanın olacağı kısımlarda. Şimdi şöyle bir bakarsak eğer birinci terimimizin çarpışabileceği bir değer yok. O yüzden birinci terimimizi aynen yazabiliriz. İlk soruyla başlayalım. Birinci terimimiz eksi 6.
Artı ile artıyı çarpıştırdığımız zaman sonucumuz artı olacağı için artı 2. Şimdi arkadaşlar bakkala 6 TL borcumuz var. Eksi 6. Babanız size 2 TL para verdi. Bakkalın borcunu öde dedi. Gidip bakkalın borcunu ödediğimiz zaman bizim bakkala 4 TL borcumuz kalır. Kalan para 4 TL, borç olduğu için eksi. Diğer soru. Eksi 9'u aynen yazıyorum. Artı ile artı çarpıştığı zaman artı 3. Yine aynı şekilde bakkala 9 TL borcumuz var. Babamız 3 TL veriyor ve bakkalın borcunu ödediğimiz zaman geriye 6 TL kalıyor. Ama 6 TL'miz borç olduğu için eksi. Diğer soruyla devam ediyoruz. Artı 6. Eksi ile artı çarpıştığı zaman bakıyoruz arkadaşlar. Eksi 5. Bakkala eksi 5 TL borcumuz var. Cebimizde 6 TL paramız var. Bakkala gidip borcu ödediğimiz zaman cebimizde 1 TL para kalıyor. Eksi 9, eksi ile eksiyi çarpıştırdık. Artı 9. Pardon arkadaşlar. Eksi ile eksiyi çarpıştırdık. Artı 5. Bakkala 9 TL borcumuz var. Cebimizde 5 TL paramız var. O zaman biz bakkala borçlu kalıyoruz arkadaşlar. Borçlu kaldığımız için eksi 4. Eksi 10 artı 10. Bakkala 10 TL borcumuz var. Borç, para. 10 TL'de paramız var. Bakkalın borcunu verdiğimiz zaman bakkala borcumuz kalmıyor arkadaşlar. Basit örneklerle devam edelim. 7 artı eksi 2. 7'yi aynen yazıyorum. Birinci terim olduğu için. Artı ile eksiyi çarpıştırdığım zaman eksi 7 eksi 2'den 5 TL borç, 2 TL borç, 7 TL para. Benim artı 5 TL param kalıyor. İkinci örnekte burada bir mutlak değer görüyoruz arkadaşlar. Eksi 7 mutlak değer içinden artı 7 şeklinde çıkar. O zaman artı 7 artı ile eksiyi çarpıştırıyorum. Eksi 4. 7'den 4 çıktı 3. Bunu normal bir işlem yapıyormuş gibi de düşünebiliriz arkadaşlar. Aynı şekilde bir mutlak değerimiz daha var. Eksi 4 dışarıya artı 4 diye çıktı. Artı 4. Eksi ile artı çarpıştı. Eksi 2. Eksi ile eksi çarpıştı. Artı 5. Normal bir işlem yapıyormuş gibi yapıyorum arkadaşlar. 4'ten 2 çıktı 2. 2'ye 5 ekledim. 7.
Burada da bir tane mutlak değerim var. Eksi 10 dışarıya artı 10 diye çıkar. Parantezleri kaldırarak yazıyorum. Eksi 4. Artı ile artı çarpıştı. Artı 5. Mutlak değer içinden artı 10 diye çıktı arkadaşlar ama burada eksi var. Unutmayalım ki mutlak değerde çarpıştırma olmaz. Çarpıştırma dediğimiz şey sadece parantezli işlemlerde olur. O zaman eksimiz aynen kalıyor. Onu da yazıyoruz. Şimdi işlemi baştan yapalım isterseniz. 4 TL borcum var. 5 TL param var. Benim artı 1 TL param kaldı cebimde. Daha sonra annemizin biraz siparişi oldu ve bakkala gittik. 1 TL parayı verdim. 10 TL yazdırdım. Evet arkadaşlar. Bakkala gittim. Annemizin ihtiyaçları oldu, bakkala gittik arkadaşlar. Eksi 10 TL'lik borçlandık. Cebimizde 1 TL var. Onu verdik. O zaman bizim bakkala 9 TL borcumuz kalıyor. Borç kaldığı için de eksi yazıyoruz. İkinci yol. İlk önce eksileri toplayabiliriz. Eksi 4, eksi 10, artı 5. Eksi 4 TL borç, eksi 10 TL borç, eksi 14 TL artı 5. Evet arkadaşlar. Eksi 14 TL bakkala borcumuz var. 5 TL'de paramız var. O zaman bizim eksi 9 TL borcumuz olacak. Konuyu anladığınızı umut ediyorum arkadaşlar. Anlamadığınız bir yer olursa Instagram adresinden bana yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Mutlu kalın.